Babacığım, sen ilacını al uyu. Ben nöbet beklerim. Hadi.
Hı?
İyi uykular baba.
Nöbet beklermiş. Sanki ben azılı bir katilim.
Belki de. O katilin yanında çalıştıktan sonra.
Bak kızım, yanlış tanıyorsun sen beni. Gel şu işin aslını anlat bana.
Boşuna yorulma, alamazsın toprağımızı.
Ulan topraktan bahseden kim? Sen Ödemişli'yle olan davayı anlat bana.
Sanki bilmiyor masum çocuk.
Allah Allah! Vallahi bilmiyorum kız! Delirtme adamı!
Şampanyamızı.
Ginny, komm, come on. Steh auf, bitte.
Ya alçaldı.
Du wirst ganz nass. Schon spät, komm. Wir müssen weg hier, raus aus dem Wald, verstehst du nicht?
Köpek!
Wo ist dein Schuh? Du hast ihn verloren, als ich dir den Weg zeigen musste. Wer hat verloren? Du dich? Ich mich?
Boyun devrilsin inşallah.
Oder? Oder wir uns?
Sen mi yaptın? Tuzsuz olmuş.
Ziftin pekini iç. Bir de beyi kebapla kadayıfla mı besleyecektik?
Allah! Ne iyi olurdu. Hele kaymaklı ekmek kadayıf olursa dibi de biraz tutacak. Çatalla alırken çak diye ayrılacak. Bak, gülümseyince ne tatlı oluyorsun.
<laughs> Bırak zevzekliği de iç şunu.
Daha içer misin?
İçerim. Hmm. Hadi bakalım, sabaha kadar içerim. <laughs>
Zeynep.
Ne var?
Şey...
Ne oluyor, bir şey mi var?
Var.
Ne?
Şey... Affedersin ama sıkıştım.
Hay Allah, babam da ilacını aldı uyuyor. Uyandıramam.
Ne zaman uyanır?
Anca sabaha.
<laughs>
Aa, ne var senin?
Çişim.
Aa, <laughs> terbiyesiz!
<laughs>
Çabuk. Kalk. <laughs>
Oh. Oh. Bir dakika. Ne oluyor ya? Bir dakika ya. Ah, Allah. Ah. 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 Ay. Ya erkekler tuvaletinde ne arıyorsunuz be kadınlar be? Ayıp. Hı? Tülay. Tülay.
Hadi!
Buyurun silahınızı. Beni yanlış tanıdınız. Şimdi anlatın bakalım gerçeği.
Ne faydası olur ki?
Anlatın bakalım. Belki bir faydamız dokunur.
Kızım, sen bize bir çay yap bakalım. Bak, dinle delikanlı.
Sakın vurmuş olmasın la. Vallahi olur mu olur. Kız bir afet. Bildiğiniz gibi değil. Dişi kaplan.
Ne gidi kahpe dilli la.
İyi geceler.
Zahmet oldu. Her şey için teşekkür ederim.
Sen savaş esiri sayılırsın. Adettir. Savaşta esirlere iyi davranılır.
Her şey düzelecek, merak etme. Ödemişliği almayacak arazinizi elinizden. Yarın erkenden gidip Veli'yi alacağım. Beraber bir şeyler yaparız herhalde.
Veli! Veli! Hadi toparlan gidiyoruz.
Nereye?
Önce köşke o zavallıları kurtarmaya, sonra kahvemize.
Tamam gidelim. Hı? Deli misin sen be?
Oğlum yedikleri her lokma haram bu adamların. Seni beni kullanarak bir sürü günahsızın kanını emiyorlar.
Bırak şimdi felsefeyi be! Ulan deli misin sen be? Baksana etrafına! Sen hayatında gördün mü böyle bir ev? Yaşadın mı böyle hayat? Bak şu paralara! Eskiden elimizi cebimize soktuğumuzda elbisenin astarı gelirdi elimize. Şimdi hesabını bilmiyorum. Bak, yarım milyon var burada. Ödemişti dün de iki milyon yatırdı bankaya. Sen ne diyorsun hödük? Köşeyi döndük.
Ulan alırım ayağımın altına. Ne oluyor sana be? Cebindeki para senin değil, binlerce günahsızın parası.
Benim cebime girince benim oluyor ama.
Vicdanın ne diyor peki?
Onu şimdilik buzdolabına kaldırdım. He he. Üstelik ben evleniyorum biliyor musun?
Ne? O orospuyla mı?
Ağzını topla!
Gel lan benimle.
Bırak ulan, bırak beni be! Başlatma namusuna, vicdanına! Meteliksizken, anamız ağlarken kimse düşündü mü bizi? Şimdi çark tersine döndü. Rüyada görmediğim nimet geldi ayağıma. Ölürüm de gitmem!
Bırak gitsin budala. Gel babama gidelim.
Nasıl yapar bunu bana? En yakın arkadaşım, kardeşim de o benim.
İnsanlar tuhaftır oğlum.
Herhangi bir insan değil ki o.
Ne yapacağız gelirlerse?
Ne olursa olsun direneceğiz.
Başa çıkamayız o namussuzlarla. Boşuna aldatmayın kendinizi.
Merak etmeyin. Yalnız değiliz.
Ha, hadi hayırlısı.
Ben sana inanıyorum. İlk defa itimat edeceğim birine rastladım.
Nereden biliyorsun?
Buram söylüyor. O hiç yanılmadı.
Kim dedin lan? Kim?
Ne bağırıyorsun be? Kızını kaçırdıksa kaçırdık. Arkadaş uğruna. Benim kim olduğum mühim değil de... Bakalım sen söylendiği gibi delikanlı mısın? Bir iş için sana ihtiyacım var. Adamlarını topla da gel. İki adam da mı bulamazsın? O zaman yalnız gel. Daha iyi. Hayatında bir işe yara.
Helal olsun be. Kısa ve öz konuşuyor.
Ölürüm gelmem.
Oh ne ala. Gazetecilik yapacağım diye başımızı belaya sok. Sonra çocuk kızı asılınca da bozul. Kırarım bacaklarını lan senin. <laughs> Tarık'la Güner'i de getir. Öptüm.
Belki gelirim. Geliriz yani.
Mutlaka gelecekler değil mi?
Mutlaka. Başka çareleri yok. Çiftliği devretmesi için babanı zorlayacaklardır.
Çiftliği ele geçirebilmeleri için önce beni öldürmeleri gerek.
Sana bir şey olursa ölürüm ben.
Bu gidişle benden başka kimse sağ kalmayacak galiba. Hemen ümitsizliğe kapılmayın.
Ali! Ali!
Merak etmeyin. Dost bunlar, dost.